<clears throat> Ne olmak istiyorsun canım?
Bilmiyorum, daha üniversite sınavına gireceğim.
Aferin.
Girecek ama hiç çalışmıyor, hiç.
Çalışıyorum Emir.
Ay o kadar çalışmayla üniversiteye girseydi ver ben de tıbba gireyim. Muzlu sütünü bitirmeyecek misin sen?
Biraz terasa çıkayım ben, hava alayım.
Üstüne hırka almadı bak, soğuk teras çiğ yağıyor orada. Ama kızım.
Merve! Merve!
Yemek de yemedi o.
Yemekten önce çikolataları götürünce tıkandı.
Neyse muzlu süt içti o yeter ona, güzel. Gıdasını aldı bu gece.
Ay sıskacık ayol. Bir gıdım canı var. Emir de yani bula bula.
Tekile şat yapalım mı?
Tekila şat. Delirdin herhalde sen. Nereden öğreniyorsun böyle şeyleri ya? Sıkma portakal yapayım sana, içer misin?
Aa. Emir bu hafta setin yoksa Kelebekler Vadisi'ne gidelim mi?
Kelebekler Vadisi. Çadır muhabbeti.
Hı hı.
Böcekler, möcekler, sinekler, klima yok, tuvalet pis mi temiz mi belli değil. Nereden özeniyorsunuz kızım böyle şeylere ya? Nereye?
Sıkıldım, uyuyacağım.
Yatıyor musun canım? Sana oraya banyoya böyle açılmamış diş fırçası koydum. Dişini fırçalamadan bak yatmak yok. Tamam mı? Dur ben sana göstereyim orada bak diş fırçası. Dişini fırçalamadan olmaz. Saçını tara, dişini fırçala. Güzel güzel.
Annesini falan mı arasaydı, kadının haberi var mı acaba?
Var var, haberi var. Aa, her şey gayet serin. Aa, sonuçta bana güveniyorlar. Ünlü ve bilinen bir oyuncuyum. Bir uyuşturucu baronu değilim yani.
Caner uyuşturucu baronu değil. Bohem bir aktör ve hayatını devam ettirebilmek için CD yapıp satıyor.
Şu söylediğine kendine inanıyor musun acaba ya? Kendi çevrenden adam gibi birisini bulamadın Açılay yani.
Sen kendi kuşağından bile birini bulamadın be.
Hop sakin. Çocuğun yanında kavga etmeyin.
Bora bir dakika ya. Ben gördüm o herifi. Gözlerinin altı mosmordu. İşi gücü olmayan adam niye böyle yorgun görünür acaba? Hiç sağlam ayakkabı değil o herif. Ben sana söyleyeyim.
Evine de sokmuyor. Ne varsa içeride.
Bora!
Ah çok sert. Allah korusun. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu helal süt emmişlerle karşılaştırsın. Ya Rabbim. Ben niye sürekli babamdan alıntı yapıyorum bugün ya? Hey! <clears throat> Wow. Kim gidiyormuş Amsterdam'a? Kimle?
Arkadaşlarımla.
Allah Allah, ne varmış acaba bu kadar bu Amsterdam'da? Ben ne olduğunu çok iyi biliyorum da sana soruyorum.
Of ya, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dövmeci, randevum var.
Ama bunu konuşmuştuk.
Evet, sen de tamam demiştin.
Tamam demedim. İleride bakarız dedim. Nereden çıkıyor bu dövme falan ya? Niye özeniyorsunuz kızım böyle şeylere?
Her şeye hayır diyorsun ama.
Her şeye hayır mı diyorum?
Bora ile Deniz'le yogaya gitmene hayır mı dedim, git dedim.
Ay kusura bakma, onu da ben istemiyorum. Arkadaşlarım çok sıkıcı.
Olsun. Dövme yok, ileride konuşuruz. Amsterdam'ı da iptal et. Şeye gidin, Dolmabahçe Sarayı'na gidin. Topkapı'ya gidin. İstanbul bilmiyorsunuz siz daha. Amsterdam neymiş?
Ya niye bana güvenmiyorsun?
Ben sana güveniyorum, etrafa güvenmiyorum.
Ya baba.
Pardon?
Ne dedim ben?
Ben bir şey duymadım. Ah, hey, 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 ah. İlişkimize bir süre ara mı versek bebeğim?
İyi olur Emir. Birkaç sene sonra bakarız.
Ah, serin, okey. Wow.
Bitti yani.
Seninki de bitti. Wow.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.